Merhabalar. altıncı sınıf ondalık sayılarda çarpma işlemi videosuyla beraberiz. Aşağıdaki sorular üzerinde konuyu anlamaya çalışalım. Birinci soruyla başlayalım hemen. Şimdi normal arkadaşlar ondalık çarpma işlemi yapılırken sıradan çarpma işlemi yapıyormuşuz gibi yapacağız. Virgülleri düşünmeden. Tamam. Ben buraya yazdım ama virgülleri düşünmeden işlemimizi yapıyoruz. iki çarpı dört sekiz. iki çarpı iki dört. üç çarpı dört on iki, elde var bir. üç çarpı üç, üç çarpı iki altı, bir de elde yedi. sekiz, dört, iki daha altı, yedi. Şimdi normal çarpmamızı yaptık değil mi? Bundan sonraki kısım çok önemli. Nedir o önemli olan kısım? Şunu kullanalım. Virgülün sağında kaç basamak var arkadaşlar? Burada bir basamak. Burada kaç basamak var? İkinci işlemde de bir basamak. Bir basamak, bir basamak. Toplam iki basamak olacak şekilde arkadaşlar virgülün sağ tarafında sayı kalacak. Sonucun. Virgülün sağında kaç basamak kalacak dedik? iki basamak. bir, iki. Virgülü buraya kaydırdığımız zaman, yani buraya koyduğumuz zaman virgülü yedi tam yüzde altmış sekiz olarak sonucu bulmuş oluruz. İşlemi de yapmış oluruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi normal çarpmamızı yapıyoruz tekrardan. dört çarpı üç on iki, elde var bir. üç çarpı iki altı, bir de elde yedi. üç çarpı sıfır sıfır. bir çarpı dört dört. bir çarpı iki iki. bir çarpı sıfır sıfır. Toplamamızı yapıyorum. iki, yedi, dört daha on bir, elde var bir, üç, sıfır. Şimdi önemli olan kısma geliyoruz. Virgülün sağ tarafında iki basamak var. Virgülün sağında bir basamak var. O zaman toplamda üç basamak olacak şekilde ayarlamam gerekiyor. bir, iki, üç. Virgülü ben buraya koymam lazım. Yani sağında üç basamak kalacak şekilde. Sonucu bulmuş olacağım arkadaşlar. Devam edelim. dört çarpı üç on iki, elde var bir. dört çarpı sıfır sıfır, bir de elde bir. dört çarpı iki sekiz. Şimdi normal bir ondalık sayıyı bir doğal sayıyla çarpmış olduk aslında. Virgülün sağında iki basamak var burada. Tamam. Burada virgülün sağında herhangi bir sayı yok değil mi? O zaman burayı boş bırakıyorum. Toplamda iki basamak olacak şekilde sonucun sağında iki basamak kalacak şekilde virgülü ayarlayacağım arkadaşlar. Virgülü ben buraya koyduğum zaman iki basamak olmuş olacak. Yani sekiz tam yüzde on iki sonucunu bulmuş olacağız. Peki böyle alt alta değil de yan yana verilmiş olsun. Hiç fark etmez. Normal yazacağız arkadaşlar.
yedi tam yüzde elli beş, yani yedi yüz elli beş hatta şöyle yapalım. Çünkü ben öğrencilere böyle yapmıştım. Normal sayımızı yedi yüz elli beş gibi düşüneceğiz. Burayı da normal sıfır dört gibi düşüneceğiz arkadaşlar ve işlemimizi yapacağız. beş çarpı dört yirmi, elde var iki. dört çarpı beş yirmi, iki de elde yirmi iki, elde var iki. dört çarpı yedi yirmi sekiz, iki de elde otuz. sıfır çarpı beş sıfır, sıfır çarpı beş sıfır, sıfır. Şimdi bunları topluyorum. sıfır, iki, sıfır, otuz. Şimdi virgüllerimizi yerine koyabiliriz. Burada iki basamak vardı, burada tek basamak vardı. Virgülün sağında iki basamak var. Burada tek basamak var. Yani bir basamak. Toplamda üç basamak olacak şekilde virgülümüzü ayarlayacağız. bir, iki, üç. Virgülü buraya koyduğumuz zaman üç basamak sağında sayı olmuş olacak. Yani üç tam binde yirmi veya üç tam yüzde ikide olmuş olur. Çünkü şu sıfırın bir anlamı yok arkadaşlar, tamam mı? Şıklarda bunu da görürseniz kafanız karışmasın. İkisi de aynı sonuçtur. Devam edelim. Son sorumuzu yapalım. sıfır tam, yine böyle yazmayacaktım. Sayı olduğu gibi yazıyorum virgülsüz. sıfır doksan dokuzu yazdım. Buraya da yüz üçü yazdım ve işlemimizi yapıyorum. dokuz çarpı üç yirmi yedi, elde var iki. dokuz çarpı üç yirmi yedi, iki de elde yirmi dokuz, elde var iki. üç çarpı sıfır sıfır, iki elde iki. sıfır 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 yutan eleman çünkü. bir çarpı dokuz dokuz dokuz, bir çarpı sıfır sıfır. Şimdi toplayalım. yedi dokuz iki dokuz daha on bir, elde var bir. sıfır ile dokuzu toplarım. dokuz, bir de elde on, elde var bir. Buraya yazmış oldum. Şimdi önemli olan kısma geliyorum. Virgüllerimizi yerleştirelim. Virgül buraya gelecek, buraya gelecek. Şimdi virgülün sağında kaç basamak var? iki basamak var. Virgülün sağında kaç basamak var? iki basamak var. Şimdi toplamda sonuça dört basamak olacak şekilde virgülü ayarlamam lazım. Virgülün sağında dört basamak olacak. Buraya koysam bir basamak, buraya koysam iki basamak, buraya koysam üç, buraya koysam dört. Yani virgülü buraya koyarsam dört basamak olmuş olur arkadaşlar. Sonuç bir tam on binde yüz doksan yedi olarak sonucu bulmuş oluruz.